Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir ip örneğim var, onu yapacağız şimdi beraberce. Ee, ipimi de bakın şöyle kar topunun bebe ipini kullandım. İstediğiniz bebe iplerin herhangi birinde kullanabilirsiniz, fark etmez. Ee, tığımı da üç numara e, tığ kullanarak yaptım. Çok güzel, kolay bir örnek. Bütün yeni başlayanlar çok rahat yapabileceği güzel bir örnek arkadaşlar. O sebepten yeni başlayanlara özellikle tavsiye ederim. Şimdi şöyle zincirimi çekeyim arkadaşlar. Zincirinizi sıkı çekmeyin. İlk sırada bir sık iğne yapacağım çünkü çektirir diye sık, fazla sıkı yapmak istemiyorum. Siz de ona dikkat edin arkadaşlar. Zinciriniz biraz gevşek olsun. Sıkı, ol, sıkı olmasın. Şöyle çekelim birazcık. İlk sıramızı sık iğne yapacağız demiştim. Sık iğne yaptıktan sonra ölçünüzü alın. Ne yapacaksanız ona göre ölçü alabilirsiniz arkadaşlar. Şu kadar bana yeter. Şimdi şöyle bir tane bıraktım. İkinciye batıp sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bütün tek kanatlara batarak bakın şöyle zincirimin tek kanatlarına batarak <clears throat> bütün hepsini sık iğne yapıyorum. Başını dolamadım. Böyle alıyorum, çekiyorum arkadaşlar. Tek kanat batarsanız hem kolay olur. Şöyle tek kanadını, hem de altı düzgün olur. Batması da kolay oluyor. Altı da gayet düzgün oluyor. Şöyle gösterebilirim. Bakın alt sırasına çok düzgün oluyor. O sebepten böyle olmasını yapmanızı tavsiye ederim. Ben çünkü hep bütün örneklerimi ne yaparsam e, örgülerimde bu şekil yapıyorum. İlk sıramı sık iğne veya böyle e, trabzan gibi falan yap yaptığımda bu şekil yapıyorum. Hemen şöyle biraz yapalım. Çok kolay zaten arkadaşlar. Siz hem kolay hem de çok beğeneceğiniz bir örnek. <clears throat> Şöyle yeter bu arkadaşlar bana. <clears throat> Bir iki daha çekebilirim. Bir tane daha çekelim hadi. E, şimdi bir zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Şöyle ilk hemen ilk sık iğnemin içine bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum, diğerine bir sık iğne. Bir zincir, bir atlıyorum, diğerine sık iğne. Bir zincir, bu şekilde başa kadar geliyoruz.
Bir zincir, bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Bir zincir, bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. En sonunda da bir tane atladım, sonuncuya battım. <clears throat> Bir zincir çektim, bakın örneğimi döndürdüm. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen yuvamın içine bir zincir çektim. Yuvamın içine bir sıkı iğne ve şu sık iğnemin olduğunu alıyorum. Şöyle bir sık iğne. Bir yuvanın içine, bir şeyin içine, bir araya, bir de şöyle sık iğnemin arasından geçip yapıyorum. Bir araya, bir buraya arkadaşlar. Bir araya, bir sık iğnemin içinden batıp batıyorum. Başa kadar böyle gidelim. Başa kadar geldik. <clears throat> Bakın şöyle bir de araya batıyorum. Bir tane de şuradaki sık iğneme batayım arkadaşlar, sayımız eksilmesin. Bir zincir çektim, örneğimi döndürdüm. Hemen şuradaki ilk şeyime bir sık iğnemi yapayım. Ondan sonra bakın arkadaşlar <clears throat> Şu yükselti yerleri boş bırakacağız. Alçaktaki yerlere batacağız. Bir zincir çektim. Hemen buraya bir sık iğne. Bir zincir çektim. Bakın şu yüksekteki değil, şu aradakilere denk gelsin. Bir zincir çekiyorum ve bir atlayıp bir sık iğne. Bir atlıyorum, bir sık iğne. Bunu da batarken şu yüksektekiler boşta kalsın, şu aradakilere batalım. Bir zincir, bir sık iğne arkadaşlar. Birer tane atlıyoruz. Bakın şu yüksekte olanı atlıyorum, şu aradakine batıyorum. Ona dikkat edelim. <clears throat> Şöyle olana atlıyoruz, şu aradakine batıyoruz. Bir zincir, bir bıraktık, bir sık iğne. Bakın atlıyorum burayı ve burada bir tane sık iğnem var arkadaşlar. Ona da böyle <clears throat> zincir çekmeden battım. Çünkü arada boşluk yok. O yüzden direkt yanına battık. Bir zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Şimdi hemen buna arkadaşlar hemen buraya bir sık iğne. Şimdi bakın buraya yaptıktan sonra şu araya ve buraya, araya ve trabzanın sık iğnemin içine. Aynı işlemi devam ediyoruz. Bakın şöyle <clears throat> örneğimiz oluşmaya başladı. Çok şık ve güzel bir örnek arkadaşlar. Hemen bu şekilde başa kadar geliyoruz. Yine arka aynı şekilde. Yine ben arkaya da geçeyim. Ondan sonra yapıp bir daha yapalım. Zaten çok kolay gördüğünüz gibi bir araya bir buraya batıyoruz.
Kenarlara dikkat edelim. <clears throat> Sadece. Pardon arkadaşlar, gıcık geldi. Araya batalım. Buraya da batalım. Şimdi bakın bu araya battım bir tane. Bir tane de buraya batmam lazım sayımın azalmaması için. Gördüğünüz gibi ona dikkat edelim. Şimdi döndük. Döndükten sonra hemen buraya bir tane sık iğnemi yaptım. Bakın bura yüksekte, bura alçakta. Bir zincir, hemen trabzan, şey, sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir. Bu yüksekte kalana değil, aradakine batıyoruz. Bakın buraya. Bizim horoz yine başladı. Cam kapalı ama hala sesi geliyor. Çok ötüyor arkadaşlar. Hiç susmuyor. <clears throat> Benim sesimi bastırıyor neredeyse. Şimdi şöyle aralardakine batıyoruz arkadaşlar. Şu yüksektekine değil, aradakine batıyoruz. Sık iğneyi bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir. Bakın şimdi burayı atlıyoruz, buraya batıyoruz. Öyle denk geliyor. Bir zincir çektim, örneğimi döndürdüm. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Bir zincir çektim. Buraya hemen buraya bir <clears throat> hemen bakın şu araya sık iğnemi yaptım. Ve buraya yaptım. Araya ve sık iğnenin içine. Araya, sık iğnenin içine. Böyle kenarı da takip ederseniz örneğiniz büzdürmez. Ben şöyle biraz büyüttüm. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. Şöyle göstereyim daha yakından. Çok güzel, pıtır pıtır oldu. Bir, çok da kolay zaten gördüğünüz gibi. Yapması kolay ve kendi de güzel. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Arkası da çok gayet şık duruyor gördüğünüz gibi. Önü de bu şekilde oluyor. Yapmak isterseniz her yerde kullanabileceğiniz çok güzel yelek oluyor arkadaşlar. Bundan bluz olur, bebek yeleği olur, hırkası olur. Aklınıza ne gelirse yapabileceğiniz çok şık ve güzel bir örnek. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.